Tarihte bugün milli bir karakterin daha doğuşu. yirmi dokuz Aralık bin sekiz yüz altmış bir'de Kilis'te doğan Necip Asım Yazıksız, Türk tarihinin ve dil biliminin öncü isimlerinden biridir. Askerlikten akademiye uzanan hayatında Türk dilinin sadeleşmesi ve Türkiye tarihinin yazıya geçirilmesi için büyük emek vermiştir. Darülfünün'de müderrislik yaparak genç nesillere Türk dilini ve tarihini öğretmiş, Türk ocaklarının kuruluşunda yer alarak milli bilincin uyanışına katkı sağlamıştır. Orhun abideleri üzerine yaptığı çalışmalar Türk kimliğinin köklerini ortaya koymuş, dilde sadeleşme çabaları ise milli ruhun en önemli taşıyıcılarından olmuştur. Milletvekili olarak da hizmet eden Necip Asım hem kalemiyle hem fikirleriyle Türk milletinin hafızasında yer edinmiştir. Onun mirası Türk tarihini yazıya döken ilklerden biri olması ve milli kimliğin akademik temellerini atmasıdır. Necip Asım Yazıksız bir tarihçi olmanın ötesinde milli ruhun uyanışına ışık tutan bir öncüdür. Sen unutsan da tarih unutmaz.